Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hardcore serisinin ikinci bölümünü çekiyorum. Neden böylesin demeyeceksiniz çünkü beni kimse izlemiyor. Dur bir daha alayım buraya. Demir set çektim. Size göstereyim. Maden filan yaptım. Bak hayvan gibi birader. Ama şuradan birisi bir çıksa var ya. Neyse hayvan gibi oralar. Ben video çektim. Öyle bayağı bir ses vardı. İptal oldu video bak. Değişik bir yere girdim. Şunu buldum. Şu pembeli şeyi görüyorsunuz. Bak ha. Şu hırrımı buldum işte. Neyse. Hadi. Bugünkü hedefimiz ne? Benim kaç tane demirim var mesela? 3 tane kova alıp end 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 end. 2. Evet. Bir tane eksik. Ha bak Enderman öldürdüm bu arada. Haberiniz de olsun. Şöyle ne bu ne? Patlayan meyve bu da. Şunu alalım bir deneyelim. En fazla ne olabilir? Oo! Buralarda bayağı bir demir buldum. Sonra buraya geldim. Bura benim işte, burada bayağı bir demir buldum. Enderman'i de buralarda öldürdüm. Hırımı. Bayağı bir ilerledim. Bak Enderman'i şuralarda indir. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Aa, oradan gelebiliyor. Gel gel. Bak yedim çünkü şuradan gelebiliyorlarmış. Nereden geliyorlar? Şuraları böyle kapattık mı? Aha bak Enderman gelsin tekrar. Görüşelim onunla. Neredesin? Oğlum az önce burada değil miydi? Aa şurada. Çok korkacağım ama. Gelsene lan. İlerleyeyim mi biraz yok? İlerliyoruz arkadaşlar. Ölüme doğru. Büyük ihtimalle ölüme doğru. Son seri. Bu arada bu üçüncü seri gibi bir şey. İkinci seri yok. İkinci bölüm ama değil. Gibi bir şey işte. İlerliyoruz. Enderman avlamamız lazım. Mor şey nerede lan? Bak. O mor şeyler çok güzel. Evi bayağı süsledi. Biraz daha.
Ananı sikeyim. Blandan ölemeden lan beni. Bak Enderman. Gel gel gel. Geliyor arkadaşlar. Gel gel gel. Burada bunun nasıl? Gel gel gel. Bismillah. Bir tane daha Enderman öldürdüm. Vay. Bir tane daha öldürdük. İnci verdi mi? İnci vermedi. Vay amına. Ben inci bekliyorum ya. Neyse ilerleyelim. Hayatımda ikinci Enderman'imi öldürdüm. Böyle modda hayatta kalmaya da şeydi. Oğlum orada var ya checkpoint var ha. Kesin kesin. Bayağı zombi var lan. Gelin kardeş, hepinize bende yetecek yürek var. Gelin gelin gelin. Gelin bende hepinize yürek var oğlum. Aman okuyayım çocuklar, gelin gelin. Gelin gel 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 gel. Gel gelmeyin o anasını dövün lan. Gel sana bir. Sana Allahu Ekber. Kılıç daha işe yarıyormuş lan. Şöyle yaparsak iyi olur. Neredesin? Neredesin oğlum? Gel gel. Sen bir görüşelim. Oğlum gel. Oğlum gelsene. Kılıç işe yaradı bu arada. Gel gel gel. Gel gel. Oh, XP. Beleş. Gidiyoruz. Wow, o riske bak. Aa, mor şey ne lan? Bak. Oğlum buraya yoksa şeyin yeri mi lan? O büyük canavar var ya.
Bilal bunların burada checkpoint mi var ya? Checkpoint neydi lan o? Sizin o şeyiniz varsa bak tanımam sizi ya. Harbi bak kalbinizi kırarım ha. Bak kalbinizi kırmayayım ha. Beni takip ediyor orospu çocuğuna bak. Şuraya gidip bir tane flash koymamız lazım. Evet, flash. Tamam, bir şey var. İyi işler ya bunlar. Valla çok iyi işler ya. Terbiyesiz olmuş oğlum adam. Çok yaradı amına. Oo. Kırısı ama tehlikeli. O demirleri alıp kaçıyoruz. Plan bu. Evet, en korktuğum şey başıma geldi arkadaşlar. Plan iptal. Plan iptal. Plan iptal, altıma sıçtım. Alacağım ya. Oraya kadar çocuğu ya. Lan. Lan ya böyle mi? Altıma sıçtım. Bir. Bakın açayım burayı. Hoppa, yine baskın var sağdan soldan. Ananı gel buraya. Gel otur kafasına. Arasına. Oğlum ben o okçu, oğlum o okçu senin o anan var ya. Okçu sorun ya. Gel gel. Gel gel, neredesin sen, gel gel. XP mi? Severiz. Gelsin gelsin. XP gel. XP gelmiyor. Baba kemikçi orada. Okum yok mu? Heh. Sen mi geldin? Erken gelmişsin oğlum. Kürekle öldür. Oha. Bu altın çok hemen ölüyor gidiyor ya. Bir tek sorunu var. Beni görse harbi sıkıntı. He. Kemik adam ama.
Geliyor. Bulmam lazım. Şu mavi şeyi kırayım mı lan? Ver mavi şeyimiz olsun. Dur lan, ters tarafa gitsem ne olur? Ters tarafa bakalım birazdan. Ne kadar tersmiş. Allah, hepsi gitti. Ne aldım ben? Bu kadar korkuyorum işte. Gel otur. Arkadaşlar burada abone ol, like at. Lütfen birader. Ona buna konuşmanı istemiyorum. Ki nereden bileyim ki? Su var burada, kahpe. Kastı. Demek ki var ya burada çok büyük bir yara. Kastığına göre yeni bir şeyler yükleniyor. Bak şu üstünde de su var. Onu da biliyoruz. Gel otur kafasına. Afrika şekil. Baka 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 baka. Burada. Temizdir ya buralar. Umarım. Oğlum eksi Allah, ben eksi kaçtayım ben? Eksi 329. Y kaç ediyor bu yani? Y bir şey ediyor ama. Y eksi 29 işte oğlum. Kafasına iki olur arası. Bir şey yapsam yanım kapanır mı? Kapanmaz. Yapacağım pişliği sikim. Shakira vaka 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 kararır. Üzüm üzüme. Ben Fero büyüyor günü gününe. Kimseye hös yok. Gidek ölüme. Bak şimdi sen bak gidek kaplumbağa. Aa burada başlangıç. Oğlum o morlardan almam lazım. Selam aleyküm aleyküm selam. Lan kasma arkadaşlar, kastıkça yeni bir şey yükleniyor yani.
Hak ettim bunu bro. Aho demir. Bak Netherite'e gitmem lazım. Elmas. Maden. Please. Sizin almanız. Gel.
Nerede çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık.
Gel. E de gel. De gel. Kıdırma. De gel. De gel. De gel. De gel anasını. De gel. Gelsene bu çocuğu. Amına kodum çocuğu. Lan bir suya düştün seni bu. Gel oğlum gel gel. Gel gel. Bu hangi saat daha çok hasar veriyor? 9 10. Gel gel. Suya gel. Tekti. Aha, oh, oh. Lan kaçtı lan. Nerede? Gel. E de gel, ben seni tek tekleyemez miyim? Gel. E de gel. De gel, de gel. Aman okum çocuğu, de gel.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Gelmiyor bu arkadaşlar, bu fıssektir, siz bunu aldırmayın lütfen. Oğlum bağırmakla olmuyor bak oğlum, gelsene lan. Arkada bebek ağlıyor. Vallahi ne hediye. O siktir.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Oğlum ne oldu lan? Oğlum ben onun anası lan oğlum. O anasını. Baksanıza şuna lan. Ananı oğlum ne oldu lan öyle lan? Arkadaşlar ya. Üf, anasını. Ben nereden ilerliyordum bak. Buradan ilerledim. Birader ya. Bak ya. Oha burada kırmızı şey varmış. Bak eşyalarım duruyor. Oha oğlum ben bunu hiç fark etmedim amına koyayım bile ya.
Ses yapma Sinan. Lan! Lan Enderman oldum. Şşş. Şşş. Evet. Tam bir orospu çocuğusun bak yine olalım. Tam bir orospu çocuğusun. Bakalım buralarda neler varmış. Yo yo yanlış yanlış birader dur. Bakalım elmas bulabilecek miydik? Seri son bak buradan demir alacak mıyız yüz? Demir alacaktım ben buradan bakacaktım böyle etrafa ilerleyecektim. Bakalım bakalım. Bu büyücü de beni Allah. Altınımı buluyordum hayatımdaki ilk. Sonra böyle bakardım ben ne buralardan. Gözüktüğü kadarıyla böyle. Seri başlamadan bitti amına. 3. bölümde biter mi? Elmas da bulamıyormuşuz zaten ama. Elmas yok. Koskoca şeyde. Mağarada. Benim mağaram bak. Buralara rahat gelecek mi? Böyle diyelim bakalım. Karanlık ya bura. Su mesela su. Bitti her şey ya. Bitti valla bitti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, bitti. Başlamadan bitmesi koydu biliyor musun lan? Oha daha demirleri de varmış ha. Ama mağara da mağaramış. Harbi baksana buralarda da. Bak. Elmas yok ama lan. Elmas. Aha! Buraya kadar gelmeyecektim tabii, elmas imkansız bulmak. Ama. Oğlum böyle iş olmaz olsun ya. Hiç tahmin etmedim biliyor musun oraya geleceğini? Ay Allah. Bu bayağı bir eksiliymiş lan. Bunlar neydi? Mesela bunlar böyle bir toptu. Olmadı ya valla. Demir, demir. Çıkalım dünyaya bakalım. Lan var ya o demiri kassaydım, Enderman'e bulaşmasaydım. Evre gitti. Güzelim bu şeyde. F5'e basınca ne oluyor? Ruhum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Haber olduğum için öldüm. Allah'a emanet olun.